Günaydın gençler. Ne yapıyorsunuz lan?
Oo, günaydın Ali Bey.
Günaydın kanka. Ne yapıyorsun?
İyi, mutlusun bakıyorum.
Ha, hava yağmurlu, ben gözlüklü, leş gibi hava, gri, trafik, mırafik, çok mutluyum ama.
Evde kıyamet kopmadı dün yani.
Yok be kanka, Allah razı olsun, yemin ediyorum hayatımı kurtardın. Sen kurtardın beni, ne dilersen dile benden.
Vallahi şimdi kurtarabilir miyim bilmiyorum.
Niye la?
Burcu toplantı odasında seni bekliyor.
Ya yok artık ebi Ali Sami yani. Ya ne değişik karı bu ya. Görüşmeyeli de bayağı oldu değil mi?
Ya değil mi?
Geçmiş olsun. Bir kaza falan mı geçirdiniz?
Önemli değil. Burkuldu sadece. Ali sağ olsun.
Ali mi?
Bülent Bey'in de hakkını ödeyemeyiz tabii.
Ya kusura bakmayın. Tabii arabayı yüklerken kafa göz yarmış olabilirim.
Neyi yüklerken?
Her neyse. İkinci çalışmanızı da beğenmedim. Yeni bir kampanya hazırlamanızı istiyorum. 2 güne de hazır olsun.
Vallahi. Biz seninle çalışmayacağımızı söyledik sana Burcu.
Öyle imza atıp sonra geri dönmek yok. Bir söz verdin, yerine getir.
Doğru söyle, sarhoş musun?
Sarhoş falan değilim. Üstelik seninle yalnız konuşmak istiyorum.
Ne konuşacaksan Yeşim'le Bülent'in yanında konuşabilirsin. Çünkü özel konuşmamıza gerek yok. Zira aramızda özel bir şey yok.
Peki o zaman söyle bakalım. Nasıl telafi edeceksin bana yaptıklarını?
Ne yapmışım ben sana?
Evinin bahçesine atmadın mı?
Ne?
O zaman ben şöyle sorayım önce sana. Senin benim evimde ne işin var?
Bırak bu ayakları Ali. Başından beri niyetin benim senin. İş falan bahane. Pişman olursun. Gerçekten pişman olursun. Hem üstelik o senin mutlu aile hayatını da mahvederim. Ne yapıyorsun ya?
Asıl ben seni perişan ederim. Senin gibileri çok gördüm ben kızım. Evli erkeklere musallat olup başınız göğe mi eriyor?
Söyleyene bak.
Sus sen Bülent!
Özür dilerim.
Şimdi akıllı ol, tıpış tıpış ikile. Bir daha da bu şirkette seni görmeyeyim. Yürü!
Vallahi bravo.
Helal olsun be.
Gerçekten. Bunca yıllık tesisatçıyım, böyle gider görmedim yemin ediyorum. <laughs>
Çaktı resmen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.